Merhaba, bugün size ülkemizdeki araç muayene hizmetinin özelleştirmesini anlatacağız. TÜVTÜRK'ün bu işten ne kadar kazandığını, yabancı ortağın hissesinin ne kadar olduğunu, mevcut sözleşmenin iki bin yirmi yedide bitmesinden sonra ne olacağını ve çok daha fazlasını bu videomuzda bulacaksınız. İlerleyen zamanlarda ise özelleştiriyoruz diye satıp parasını yediğimiz öz kaynaklarımızın hepsini tek tek ele almayı planlıyoruz. Videomuza geçmeden küçük bir hatırlatma. Yeni videolarımızdan anında haberdar olabilmek için abone olmanın yanı sıra bildirimleri de açmanız gerekiyor. Videolarımız dışındaki paylaşımlarımız için ise sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Türkiye'de araç muayene hizmeti iki bin beş yılına kadar Karayolları Genel Müdürlüğü'nce yapılıyordu. Tabi bilenler bilir, o zamanlar ortada ne şimdiki gibi muayene istasyonları ne de uzman test personeli veya test cihazları vardı. Yani aslında muayene sadece kağıt üzerinde vardı desek yanlış olmaz. Bu alandaki eksikliği gidermek için ise devlet kendisi yatırım yapmak yerine bu işi özel sektöre havale etmeye karar verdi. Araç muayene istasyonlarını geliştirme ve işletim hakkı için ilk ihale iki bin bir yılında yapıldı. İhaleyi on beş yıllığına MAPA, Ahsel ve Kartek T Ü konsorsiyumu kazandı. Ancak iki bin iki yılındaki iktidar değişikliğinden sonra bu ihale kamu çıkarına aykırı olduğu gerekçesiyle iptal edildi. iki bin dört yılı sonunda tekrar ihaleye gidildi. Bu ihaleyi ise altı yüz on üç milyon beş yüz bin dolarla tüvtürk isimli konsorsiyum kazandı. TÜVTÜRK ihale bedelini yüzde on indirimle peşin beş yüz elli iki milyon dolar olarak ödedi. O tarihte TÜVTÜRK'ün üç eşit ortağı Doğuş Grubu, Akfen Holding ve TÜVSÜD'tü. Akfen yüzde otuz üç olan ortaklık payını iki bin dokuzda Bridgepoint'e sattı. Böylece TÜVTÜRK'teki yabancı payı yüzde altmış yediye çıkmış oldu. TÜVTÜRK'ün yabancı ortaklarından tüvsüd, test, denetim, belgelendirme ve eğitim hizmetleri konusunda uzmanlaşmış bir Alman firması. Bridgepoint ise bir İngiliz özel sermaye şirketi. Araç muayene hizmetinin özelleştirilmesi ihalesi iki bin beş yılı başında onaylanmasına rağmen işin içine bir şekilde Yargıtay girince devir teslim ancak iki bin yedi yılında gerçekleşebildi. İşte bu şekilde iki bin yediden itibaren yirmi yıl sürecek olan sözleşme süresi boyunca devlet tarafından zorunlu kılınan bir denetim hizmeti yine devlet eliyle tekel oluşturacak şekilde hem de yabancı ortaklı bir özel sektör kuruluşuna devredilmiş oldu. TÜVTÜRK iki bin dokuz yılı başında yüz seksen dokuz sabit ve yetmiş üç mobil muayene istasyonunu faaliyete geçirerek kuruluşunu tamamlamıştır. Aradan geçen yıllar içinde sabit istasyon iki yüz ona, mobil istasyon yetmiş yediye yükselmiş, ayrıca altı motosiklet ve on yedi gezici traktör istasyonu daha açılmıştır. Halihazırda seksen bir ilimizin tamamında tüvtürk istasyonu mevcuttur. Kuruluş aşamasında iki bin sekizde yaklaşık altmış iki buçuk milyon lira ve iki bin dokuz yılında yaklaşık dört buçuk milyon lira zarar bir yerden TÜVTÜRK bugüne kadar Türkiye'ye bir milyar dolar civarında yatırım yaptığını iddia etmektedir. Buna karşılık iki bin on dokuz yılında yaklaşık on milyon aracın muayenesinden iki buçuk milyar lira gelir elde ettiğini ve net karın ise üç yüz altmış dokuz milyon lira olduğunu açıklamıştır ki iki bin on dokuz ortalama dolar kuru ile bu meblağ yaklaşık altmış beş milyon dolar eder. Tabii ki trafikteki araç sayısının artmasına paralel olarak bu sayılar da artmaktadır. iki bin yirmi bir yılında TÜVTÜRK'ün gelirinin dört milyar dolar civarında olduğu açıklanmıştır. iki bin yirmi iki yılında muayene edilen araç sayısı ise on bir buçuk milyona yaklaşmıştır. Muayene ücretlerine yılbaşında yapılan yüzde otuz altılık zammı dikkate aldığımızda TÜVTÜRK'ün iki bin yirmi iki yılı gelirinin altı milyar lira civarında gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. Sözleşme gereği TÜVTÜRK'e ödediğimiz muayene ücretlerinin önemli bir bölümü devlete aktarılıyor. Bu oran ilk üç yıl için yüzde otuz, dört ile on arası yüzde kırk ve geri kalan yıllar yani iki bin on yediden bu yana yüzde ellidir. Ayrıca tüm sözleşme süresi boyunca yüzde beş gecikme cezaları ile tekrarlanan muayene ücretlerinin tamamı hazineye aktarılıyor. Araç muayene hizmeti özelleştirilmeden önce ücretsiz denenler bilsinler ki TÜVTÜRK'ten önce de devlet araç muayenesinden önemli bir gelir elde ediyordu. Aynı şekilde muayene bedellerini TÜVTÜRK'ün belirlediğini zannedenler de yanılıyorlar. Zam oranları her sene devlet tarafından belirleniyor. TÜvtürk istasyonlarının önemli bir kısmı iş ortağı adı verilen alt işleticilere ait. Muayene istasyonları bu iş ortaklarına faaliyeti hazır olarak teslim ediliyor. Bunun karşılığında bu firmalarda devlete aktardıklarına ilave olarak gelirlerinin ilk on yılda yüzde yedisini, ikinci on yılda yüzde yirmisini TÜVTÜRK'e veriyor. Devletin üzerindeki yatırım, istihdam ve işletme gibi yükleri alması, özel sektöre alan açması ve verilen hizmetin geliştirilmesi açılarından araç muayene hizmetinin özel sektöre devredilmesi o zamanki şartlar çerçevesinde doğru bir karardı. Yanlış olan ise tekel oluşmasına ve yabancı yatırımcıya izin vermemizdi. Evet, TÜRKTÜV araç muayene hizmetinde iki bin yedi yılından beri tekel konumundadır. Ayrıca muayenelerde araçlar tepeden tırnağa kontrol ediliyor olsa bile sadece fren ve farlar ile L P G'li araçlar için gaz kaçağı testi cihaz ile diğer her şey göz ve elle kontrol ediliyor. Dolayısıyla bu özelleştirme ile halkın lehine olabilecek bir rekabet ortamı sağlanamadığı gibi aradan yıllar geçmesine rağmen yeni ve modern test imkan ve kabiliyetlerin kazanılması da sağlanamamıştır. Ayrıca TÜVTÜRK'teki yüzde altmış yedilik yabancı hissesi nedeniyle her sene araç muayenesi ve egzoz emisyon ölçümleri için cebimizden çıkan paranın önemli bir kısmı ülke dışına çıkıyor. Yani normalde bir cebimizden çıkıp diğer cebimize girmesi gereken para ceplerimizdeki TÜVTÜRK deliğinden yabancı yatırımcının cebine akıyor. Peki TÜVTÜRK'te verilen hizmet başka bir yerde verilemez mi? Tabii ki verilebilir. İkinci el araç alırken gittiğimiz oto ekspertiz merkezlerinde TÜVTÜRK'te yapılan testlerin çok daha fazlası yapılabiliyor. Türkiye genelinde her ilde ve TÜVTÜRK'ten çok daha fazla noktada bayisi olan kurumsal oto ekspertiz firmalarımız da var. Buralarda ruhsatlı, izinli ve devlet denetimine tabi tutulan yerler. Ayrıca resmi veya özel araç servislerinin çoğunda da bu hizmet verilebilir. Anlayacağınız artık işler TÜVTÜRK'ün ihaleyi kazandığı iki bin beş yılındaki gibi değil. O zaman araç muayene hizmeti bir şekilde bir takım hafifletici sebeplerle diyelim yabancı ortaklı bir kuruluşa ve tekel oluşturacak şekilde verilmiş olabilir ama artık bu durumu değiştirmek için imkanımız olmadığını kimse iddia edemez.
Özelleştirmenin amacı ne borcumuzu ödemek ne de bütçe açığımızı kapatmaktır. Sata sata nereye kadar? Ne demişler? Hazıra dağ dayanmaz. TÜVTÜRK'ün sözleşme süresi iki bin yirmi yedide bitiyor. Araç muayene hizmeti için illa bir ihale yapılacak ise bu imtiyazın yeni ihaleyle bu kez tekel oluşturmayacak şekilde ve tamamen yerli firmalara verilerek cebimizdeki deliklerden birisinin bari kapatılacağını umuyoruz. Bu noktada yeni yapılacak ihaleyi TÜVTÜRK ortaklığından başka bir tarafın kazanması durumunda mevcut TÜVTÜRK istasyonlarının ne olacağı ise büyük bir soru işareti olarak önümüzde duruyor. TÜVTÜRK'ün yabancı ortaklarını düşündüğümüzden değil tabi, bu istasyonlarda çalışan dört bin beş yüz civarı insanımızı düşünüyoruz biz. Bu arada Doğuş grubunun yerinde olsaydık yirmi yıllık bu tecrübe ve bilgi birikiminden istifadeyle başka ülkelerin araç muayene ihalelerini almaya çalışırdık. Neyse, bu kadarlık yapmayalım. Bize öyle geliyor ki milletimiz için en güzeli araç muayene standartlarının günümüz şartlarına göre yeniden belirlenerek bu hizmeti verebilecek tüm merkezlere de yetkinin verilmesi olacaktır. Böylece isteyen semtindeki oto ekspertiz merkezine gider, isteyen kendi aracının yetkili veya özel servisine, isteyen de tüvtürk istasyonuna. Mütakip videomuzda bakışlarımızı bir kez daha Afganistan'a çevirerek Afyon konusunu ele alacağız. Bunca sorunla boğuşan Afgan halkının başındaki uyuşturucu belasını anlatacağız. Videolarımızın daha çok izlenebilmesi için beğendiklerinize like atmayı, çevrenizdekilerin linklerini göndermeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi ve yeni video önerilerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Her şey gönlünüzce olsun.